Sul sul sevgili simmerlar, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle Brindleton Bay kasabamızda, yani Cats and Dogs paketiyle gelen e, bu görmüş olduğunuz muhteşem harika manzaralı kasabada base game eşyalarıyla bir tiny home yapacağız. Şöyle altmış üç olarak bunu ayarladık. Şöyle güzel bir ev yapalım istiyorum. Yüksek olsun. Alt kısmını şöyle biraz havada yapalım. Biraz böyle ahşap tarzı bir ev olsun gibi bir şeyler. Çatısını hemen yapalım. Normalde bu tarz ev yapmalar gerçekten çok uzun sürdüğü için ben böyle hızlı şekilde yapıyorum. Yapıyordum ama gördüm ki böyle hani yüzümü de görerek yaparken beni izlemek daha çok hoşunuza gidiyor. Elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışacağım. O yüzden böyle bir tiny home seçtim ki <laughs> problem olmasın, hızlı bitsin. Şöyle bir çatımızı hallettik. Ahşap kapılarda şu kapı olabilir. Camları sonra koyarız. Merdiven. Şöyle bir şey. Bizim karakter çıkabiliyor değil mi buradan? Test kontrol. Okey. Gel. Bu da bizim deneme. Yapılan evleri deneme karakterimiz. Şimdi şeyleri de koyalım. Şu kenarları. Kapıyı da şu renk. Daha uygun. Mantıklı. Çatımızın rengini yaptık mı? Yapmadık. Kiremit istiyorum. Şöyle bir kiremit. Güzel. Fena değil. Aşağısı da böyle göl mü olsa acaba? Böyle gölün üstünde gibi. Orası açılıyor. Tam onun altına koyamıyoruz. Belki şuradan ya da havuz mu yapsam? İkisini birden yapayım. Bizim şeyden gitmiyordu. Tiny. Aynen. Havuz falan göl yapma şeyden gitmiyor. Havuz yapayım ya. Küçücük bir evi var ama havuzu mu var olacak mesela? Küçücük bir evi var ama havuzu var. Öyle küçük evde yaşamayı seviyormuş. Çok öyle şaşalı hayatı sevmiyor. Şöyle arkasından giden minnak yavru kaplumbağalar olsun. Şu da bunun annesinin arkasından giden minnak kaplumbağalar. Tiny home'umuz var ama havuzlu. Gelelim buraya. Peyzaja da biraz, biraz gireriz. Bilmiyorum, video çok uzun sürebilir. Ama hiçbir fikrim yok. Ne, ne yapacağımla ilgili. Şu an tamamen doğaçlama takılıyorum. Nereye ne koysam falan gibi bir durum söz konusu. O yüzden büyük ihtimalle uzun sürecek.
Şuraya bir tuvalet yapalım. Küçük minnak bir tuvaletimiz olsun. Ee, şuraya yatak odası için acaba uygun olur mu? Tamam, şöyle bir şey. Gerisi de Amerikan mutfak olacak. Tek kişilik bir aile ya da çocukları olmayan e, evli bir çift için gayet uygun olacak bir ev. Şöyle yapalım. Şuradan yararlanmış oluruz. Hani sanki bazen de sürekli aynı şeyleri kullanıyormuşum gibi bir hissiyat çöküyor üstüme. Şöyle değiştirmek istiyorum biraz tarzımı, vazgeçtim. Bir de ışık koysam ne kadar güzel olacak, değil mi? Şimdi şurayı şöyle yapıp yine moru seçiyormuşum. İçim dışım mor oldu. Mor sevenler de bugün. Şu maviyi de çok seviyorum bak. Evet. Bu mavi tonu da inanılmaz güzeldir. Severim. Değişik bir şey yapalım. Tarzımızı değiştirelim birazcık. Ee, oralara eşya gelince bakacağım ya. Şimdi duş koyalım. Base game duşlarından. Sanki bu yakışır buraya ya. Büyük ayna olarak da hep bunu kullanıyorum ya. Şöyle güzel bir ayna yok mu? Vallahi hiç güzel ayna yok. Şu olsun bari. Hani ahşap ahşap. Biraz ahşap tarzı yapıyoruz dediğim gibi. Böyle dağ evi havası birazcık. Bu dağ evi havasına uydu mu acaba? Renk olarak. Sen bence şu yeşilli mi daha güzel? Ha şu. Bu olsun. Ee, lavabomuz. Ha şu olsun. Fark etmez. Başka, başka, başka. Tabii ki güzel bir tablo. Ne koyacağım acaba güzel tablo olaraktan? Elim şeylere gidiyor. Custom contentlere. Yani böyle bir şey olabilir. Tabii ki çiçeğimiz olmazsa olmaz. Aa, havlumu koymadım. Havlusuz nasıl olacak bu iş? Havlumuz okey. Şunu kaldır.
Tamam, diş fırçalık da orada dursun. Başka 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 şunlar olabilir. Şurada. Tabii ki havlularımız. Neyse şöyle kalsın. Bir tane havluyu da oraya koydum. Başka başka başka. Buraya koyabileceğim, elimden geldiğince fazla fazla bir şeyler koyayım diyorum. Ee, şuraya bir tane şampuan bir şey bir şey. Şu ışığı kaldırsam ışık olarak ne koyabilirim buraya? Şunlar fena değil. Ha, şunlardan koyalım. Bak bunlar güzel. Şuraya bir tane. Aslında tam olarak şöyle de bir tane iki başa. Tamam, yani böyle bir şey olabilir. Bilemiyorum ne derece güzel oldu. Ee, şöyle de koyabiliriz. Neyse ya. Koymayacağım onu. Çok vakit kaybettim burada. Tamam. Böyle bir şey. Başka koyabileceğimiz bir şey var mı? Tamam, bu kadar olsun. Harika bir şeyimiz oldu. Banyomuz. Yatak odası. Şöyle bir ahşap. Mesela bu güzel. Ahşaplık konusunda. Koyu olsun. Buna uygun bir tabii ki komodin. Camlarımı, dur camlarımı da koyayım hemen. Ya da camları en son koyarım ya, vazgeçtim. Ee, halı koyacağım. Bir çiçek istiyorum tabii ki hemen buraya. Şöyle mavi değil de yeşil bir çiçek olsun. Tam başucuna güzel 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 bir şöyle değil, hayır vazgeçtim. Bu güzel. Çerçevenin rengi şöyle olsun. Değiştiririz sonra duvar boyasına göre. Yani olabilir, fark etmez. Yatak odasında koyabileceğim onu koyduk. Tamam, dur pencereyi alayım ya. Penceresiz devam edemiyorum. Al şu pencereyi. Sanki bitmemiş gibi hissettiriyor. Zaten bir tane koyacağım oraya pencere. Yatak çarşaflarına uygun bir şey oldu. Custom contentlerin arasında şu an gerçekten bir şey bulmakta zorlanıyorum. Full custom contentler çıktı. Bak mesela demin bundan onu göremedik. Şunu koymam gerekiyordu. Şuraya da bir şeyler bir şeyler. Başka tabii ki bir tane ayna koyalım oraya. E, şundan koyabilirim artık.
Gayet güzel oldu. Peki boyası nasıl olacak bunun? Bence evin her tarafında şundan olsun. Bu şekilde her tarafta bunlardan olsun. Geri kalanları da şuradan bazı renkler. Ee, mesela yeşile değil de bu da koyu mu oluyor? Bu da değil. Şöyle bir şey. Gayet güzel oldu. Işıklar da bence o kadar yeterli. Biraz loş bir ev olmuş oldu. Gelelim buraya. Şimdi şuradan girdiğimiz gibi şu geniş alanı mı oturma yapsak? Şurayı mı yapsak? Nereyi mutfak yapsak? Sanki şurası mutfak olabilir. Şuradan ben bir başlayayım. Beğenmezsek tam tersi yer değiştiririz. Ee, ahşaplar tabii ki şunlardan gideceğim. Böyle bakınca da pencerenin şurasında şöyle tezgahın gözükmesi durumunu hiç sevmiyorum. En sevmediğim şey. O yüzden yani yapışmasın, şöyle kalsın bari. Bu olsun. Şöyle iki farklı renk mi yapsam? Bunun hangisi şeyi? Şu değil mi? Evet, bu. Yani şöyle bir şey olsa bundan vazgeçtim. Ne yapacağım, ne yapacağım? Dur, farklı bir şey yapacağım. Ee, tıt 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 tıt. Şöyle bir e, odun ateşinde yanan bir şeyler. E, şuraya da şundan yine koyayım dedim ama işte oraya çıkıyor. Biz galiba yerini değiştireceğiz mi bunun? Ne yapacağız? Burada duvar var. Burada problem olmaz. Aynen. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hatta bunu kaldır. Şuraya köşeyi koy. Şu bir dursun. Gel kardeş. Sen şuraya. Köşe yerini bul. Ops. Güzel. Şimdi şunu kaldır. Şunu da kaldır. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şunu biraz şöyle ortala. Tabii ki şundan. Evet. Ahşap bir e, oturma şeyi. Sandalye. Bu olabilir. Bu çok uygun değil ya. Bu daha iyi. Ya.
Tamam, böyle bir şey olsun. Güzel. Yemek yeme yerleri de böyle burada olabilir. Dur bakalım nasıl sığdıracağız. Bir de o var. Ben böyle bol kepçe koyuyorum böyle <laughs> bunları ama ona da bakacağız. Şimdi buraya da iki tane pencere yeter. Şuralara falan pencere koymayacağım. Şöyle geliyorum. Hemen bir oturma odasını yapayım. Sonra dekorasyonla hızlı hızlı devam edeceğim. Ee, bence kesinlikle bir şömine buraya inanılmaz yakışır ama e, bu çok büyük. Çok yer kaplıyor. O yüzden şöyle bir şundan koyacağım. Biraz modern bir şömine olmuş oldu. Aslında şunu koymak isterdim. Fakat bu çok büyük. Burada da ahşap görünümlü bir renk yok ama bence böyle olsun. Televizyon tabii ki hemen üstüne şöyle duvara, yerden tasarruf. Ahşap, modern, hepsi bir arada karışık. <laughs> Karışık bir ev oldu. Tabii ki bu. Ee, renk olarak yine bakarız tabii ki. Şu renkler fena değil. Bunun şeyi şu mu acaba? Hiç teklisi var mı bunun? Evet, bu benziyor. Değil zaten bu. Şöyle bir tekli de koyayım dedim ama şunlardan dolayı tabii ki olmayacak. O yüzden tekli koltuk koyamayacağım. Vazgeçtim. Yere böyle bir puf gibi bir şey gibi bir şeyler de koyamıyoruz. Onlar da yok ve tabii ki vazgeçiyoruz. Buraya yuvarlak halı olur. Yuvarlak bir bölge var çünkü. Tabii ki dikdörtgen de olabilir ya da şöyle bir kare olabilir. Ama çok fazla böyle yer kaplıyor. Beğenmedim. Bu da çok devasa. Onu da beğenmedim. Yani fena değil, olabilir. Güzel duruyor. Ee, şöyle bir perde koysam, perdelerin hepsi bundan olsun. Daha iyi yer, yani yer kaplıyor. Diğerleri üstüne çıkardı. Bu güzel. Bu kalsın. Şuraya da bir tane aslında şey koyabiliriz. Pencere konulabilir. Yani çok da fazla dekor koyamıyorum. Biraz da hani evde çok da pahalı olsun istemiyorum. Ne kadar oldu şu anda bilmiyorum gerçi ama. Şunu kaldır. Şunu da kaldır. Işıklara ne koyacağımıza bakacağız. Şimdi öncelikle bir tane şöyle ayaklı güzel olur gibi. Şuraya bir tane. Çok da aydınlatmıyormuş. Biraz daha aydınlatanını bulmak lazım. Bu da aydınlatmıyor. Şu daha iyi mi aydınlatıyor?
Yer kaplamayalım bence. Şu şekilde duvara konulan bizim bunlardan devam edelim. Yani oraya da öyle ufak bir iç aydınlatma yaptık. Tamam, şuna gerek var mı? Bak ona gerek bile yok. Oraya iki tane. Şuraya da iki tane uyum sağlasın diye. Okey. Şimdi e, tabii ki duvara şuraya konulabilen güzel bir kitaplık. Şöyle bir şey. Gayet güzel. Ya da şöyle bir şey olsun. Bu daha iyi gibi sanki. Aynen. Başka ne renkleri var bunun? Tamam, o, o kalsın. Güzel. Üzerine biraz önceki ha. Şimdi şuraya ne yapacağım? Çalışma masası istiyorum. Küçük bir çalışma masası. Gönül isterdi onu koymak ama o büyük. Küçük çalışma masası da yok. Çok güzel. Şimdi tiny olsaydı tiny home'la gelen tiny ev yapıyoruz ama tiny eşyaları kullanmıyoruz. Onu çok güzel kullanabilirdim. Benim isteğim oraya harika bir şey yapmaktı. Ama demokrasilerde çareler tükenir mi? Şu an aklıma farklı bir şey geldi. Hayır, demokrasilerde çare tükenmez. Bu evimiz öyle bir ev ki dolabımız burada. Neden olmasın? Bir tane de kitap orada dursun. Hatta şurada aynamız da olabilir. Hem lavaboda ayna var hem burada ayna var. Tamam. Şimdi şuraya sığdırabilir miyim bunu acaba? Geldik. Tabii ki sığdı. Şöyle bir renk olsun. Oraya sığdıramazsak buraya sığdırırız. Dolaplar her zaman e, yatak odasında duracak diye bir şey yok herhalde. Böyle de bir şey koymayalım. Aslında şu bunun takımı. Yani tam da rengi benzemiyor. Mavi var. Yeşil olsaydı keşke. Ha. Şurası yeşil, orası biraz daha koyu renkli. Şunu koyudan yapsak. Tamam, hadi böyle bir şeyler olsun. Bu da güzel. Öyle dandikten bir bilgisayar. Artık nasıl bir insan yaşar burada? Ne olur? Güzel hikayelerinizde bu evi güzel güzel kullanabilirsiniz. Yani rafları da olsun. Buralara da bol bol kitaplar, bir şeyler bir şeyler koyacağım. Çalışkan bir insanın evi burası.
Sığdırabilirsek, oraya koyabilirsek. Ya bir dönmesene öteki tarafa. Heh, bak gayet güzel oldu şu anda. Çok böyle kitap okumayı seven biri olsun bu. Her tarafta kitapları var. Tabii ki çiçeksiz olur mu? Onu oraya mı koymuştum? Evet, onu oraya koymuştum. Dur başka çiçek bulayım. Ha şu. Burası da full C C arkadaş. Tamam ya, yeter bu kadar. Çok güzel. Burası da çalışma bölümü olmuş oldu. Hatta şuralara falan bile komple kitaplar falan koyarım da. Eh yani yeter artık, o kadar da değil. O kadar da abartmayalım. Güzel. Şimdi yatak odası böyle mükemmel bir yatak odası oldu. Ofisi var. Ee, iki kişilik bir oda, yatabilirler. Tuvalet bence gayet güzel. Dışarıya çıktık. Harika. Giyinme dolabımız var. Güzel mutfağımız var. Bu şekilde burada oturuyoruz. Salonumuzda tam iki kişilik bir ev burası ha bak. Tam iki kişilik bir ev. Mükemmel. Halılarımızı da koyduk. Şimdi şurayı benim, e, tabii ki boyamasını yapmam lazım. Yine tuğlamızı alıyoruz. Bu sefer tuğlamız televizyonun arkasında olsun. Ee, ve şurada olsa çerçevenin arkasında kalır. Şöyle yapalım. Bu çerçeve orada kayboldu. Rengini şöyle değiştirelim. Tamam, böyle olsun. Diğer kalan yerleri ne yapacağız? Orayı hafif böyle yeşilimsi grimsi, burayı mavi yaptık. Böyle bir yeşil ne alaka? Mavi de güzel mavi. Buraya da yapabilirmişiz. Bu onu yaptığımız renk. Yani bununla bunun arasında çok hafif bir fark var. Ama çok da koyu yapmak istemiyorum. Burayı, duvarları biraz açmam lazım. Çünkü yeteri kadar ahşap koyu eşyalarım var. Duvarlarda biraz aydınlık istiyor. Böyle gayet iyi. Koymadığım çok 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 önemli bir şey var mı diye düşünüyorum. Aa, koymadığım çok çok önemli bir şey var. Mutfağa lavabo koymadım. Şu. Yani koymadığım nasıl bir şey yok. Evet, lavaboyu oraya koyduk. Ee, bir tane kahve makinesi bence buraya çok yakışır. Birazcık tezgahtan, e, ödün vermiş oluyorum. Tezgahımız kalmadı. Ama sanki, dur bakayım. Pencerenin önüne çıkıyor işte. Çok sevmiyorum öyle ama. Burası çiçek yeri. Yani şöyle olabilir. Böyle olabilir. Hadi böyle olsun. Şuranın önüne çıkıyor. Ya da ben bunu sileyim. Çöp kutusu koyacağım çünkü oraya. Siz isterseniz oraya şey yapabilirsiniz. Çöp kutusu burada dursun. Oraya da tezgah koyup değiştirebilirsiniz. Aa, bunu koyamıyorum. Bir dakika. Base game. Base game, base game.
Şu. Şöyle bir şey olsun. Tamam. Çöp kutusu koyacak başka bir yer. Yani şuraya da konulabilir çöp kutusu. Ama sanki burada daha iyi. Tamam. Mutfağı hallettik. Sanki her tarafta bitmiş gibi. Bir güzel de oldu. Vallahi güzel oldu. Peki dışarıyı ne yapacağız? İçerileri her tarafı tuğla yaptık. Dışarıyı yapmayacağız mı? Tabii ki yapacağız. Şöyle bir şey olsun işte, klasik. Tamam. Pencereler okey. İki tane burada salon ve mutfakta pencere var. Bir tane orada var. Tuvalette penceremiz yok. Tuvaletteki pencere için bir siyah renk mi, kahverengi, şundan yapalım. Tam şöyle şuraya bir pencere koymuş olalım. Işıklandırmada işte idare eder. Güzel, loş, çok da fazla ışıklandırmamız olmasın. Ağaçlandırmayı da yapalım şöyle ufak birkaç tane. Sonbahar geldi. Ay dur. Base game. Tamam, o base game'miş zaten. Tamam, şöyle bir şeyler. Şu anda tabii ki sonbahar olduğu için burada mevsim bazı şeyleri de gerçekten tam göremiyoruz. Neyse, o kadar da çiçeğe girmeyeyim. Şöyle kocaman havuzlu. <laughs> Müstakil. Şu havuzu biraz küçültelim ya. Çok büyük bence. Şöyle bir şey. Heh, küçücük bir evimiz ama harika bir havuzumuz var. Havuzla ilgili şezlong falan bir şeyler. Şöyle. Ağacın altında şeyli şeyli, flamingolu. Yani çöp kutumuz. Bu olmasın. Şöyle bir çöp kutusunu buraya koyduk. Tamam, yeter bence bu kadar. Daha ne olsun? Daha konulur işte. Barbeküye girilir. Bar mar bir şeylere girilir. Her şeye girilir. Yani belki şundan. Her şeye girilebilir de. Boş ver, koymayacağım. Evet, böyle bir evimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazmayı unutmuyorsunuz. Kanala ilk defa gelenler, hala abone olmamış olanlar da abone olarak destek olursanız çok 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 mutlu olurum. O zaman bir sonraki güzel, eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.